Bugün hazırsanız yeni bir eve taşınmaya karar verdim. Önceden bunu yapamamıştım. Şimdi yeni bir eve taşınacağım. Çok güzel olacak. Şimdi bu sandığın içinde sonsuz zümrüt var. Sonsuzla full ağzına kadar zümrüt dolu. Gireceğim eve. Hemen burada girdiniz mi? Dedim. Satıcı. Bakın. Ne kadar olabilir ki? En fazla 500 zümrüt falandır. Bakalım. Bu ne? Kaç lira bu? 100 milyon zümrüt. Ne? 100 milyon zümrütü nereden bulacağım? Hiç bilmiyorum la. Neyse al bakalım. Bunda var yeterince. Satıyor musun bu kadara? Bakayım la. Evet satıyorum. Tamamdır. Ben bunu kaldırayım. Kimse yanlış anlamasın. Bunu şimdi lava atayım da geliyorum la. Çok güzel bir ev aldım. Uçabiliyorum. Bakın arkama yeni bir şey taktım. Görüyor musunuz? Uçabiliyorum. Şimdi ben bunu şöyle lava atayım. Ne atacağım? Ne lava? Bir tane ev yok mu? Evet, atalım şuraya. Boş ver. Evim çok güzel. Buradan. Bura benim evim artık. Gidelim içeri. Onu eve bak la. Mükemmel. Yani ben böyle iyi bir ev görmedim. Villa mı desem yoksa apartman mı desem. Apartmandan da büyük. Ne? Ben istemiyorum. Ya direkt burada bizim koltuklarımız var. Mükemmel. Buranın televizyona bakabilirim. Yemek masası. Yemeği la. Evet burada masa var. Merdivenli üst kata çıkacağım. Çok güzel. Bakalım. Bura galiba mutfak. Mutfak küçükmüş. Evet, burada çatal başık. Başık ne lan? Çatal, bıçak ve tabaklar var. Burada da masa. Çok iyi. Yani ben böyle zengin olacağım. Aklımın ucundan geçmezdi. Gidelim şöyle başkalarına bakalım. Yukarı kata da bakacağım. Güzel bir yere taşınmışım. Burada yatak odası var. Evet. Güzelmiş. Saat var. Ben burada ne güzel uyurum la. Eski yatağım güzel yoksa bu mu güzel? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine kestim çünkü size önemli bir duyurum var. Eğer 100 abone olursak yüzümü göstereceğim. Başka bir neden bulamadım. 100 abonede yüzümü göstereceğim. İyi seyirler. Bu yatak da çok güzelmiş. Acaba banyosu falan var mı hiç bilmiyorum. Şimdi gidip bakacağım. Bura ne? İki tane kapı var. Geçelim. Burası balkon galiba. Bu nasıl balkon lan? Neyse çıkalım. Şura nere? Bilmiyorum. Aa, bura banyo galiba. Evet banyo. Birazcık da tuvaletim gelmişti. Yapalım şöyle.
Çok fazla yaptım. Elimizi yıkayalım. Şöyle sabundan da alalım birazcık. Tamam. Şurada da duş kabini var. Çok güzel. Ben bu evde aradığım her şey var. Burada lambalar var. Mükemmel. Kapatalım. Mükemmelmiş. Bir aşağı kata bir daha bakacağım. Al bir arada evi dekorasyon ederim. Şu anlık pek bir şey yapmayacağım. Evde yaşamaya devam edeceğim. Güzel. Evimiz mükemmel. Şöyle biraz yemek mi hazırlasam acaba? Bilmiyorum. Ben niye yemek hazırlıyorum? Ben hizmetçi tutarım. Neyse hazırlayalım şöyle. Evet, bir tane pasta ile bir tane de koyun eti yaptım. Çok güzel. Şimdi bunları yiyeceğim. Mükemmel. Verelim şunu. Baksanıza pastanın güzelliğine. Yani mükemmel bir pasta. Oturalım. Yani ben böyle pasta görmedim. Şöyle. Tamam. Normal. Yiyelim. Yemiyorum ama. Şöyle yiyelim. Neyse daha sonra yiyelim. Bunu da yiyelim. Mükemmel olur. Atlayalım. <laughs> Ben niye atladım lan aşağıya? Bilmiyorum. Bakalım. Bir daha yukarı çıkacağım. Orası çok iyiydi. Neyse şunu yiyelim. Mükemmelmiş la. Pastayı da en sona bırakacağım. Pasta güzelmiş ama. Tamamdır. Pasta mükemmeldi. Şimdi birazcık televizyon izleyeceğim. Açalım. Ya da açmayalım. Ben eski evimi bir şey yapayım. Bir kontrol edeyim. Hala mı buradasın lan? Bura benim evim. Terbiyesiz. Neyse lan. Andadır fakirdir. Fakirse o zaman ben bu evi bana nasıl sattılar? Arkamın şeyine. Meteora benziyor. Meteorla. Kıracağım ben bunu. Meteora çok benziyor. Önce şu oluyor mu? Şunu çıkıp bir kırayım şunu. Kırdım mı la bu? Nasıl kırılacak da? Piksel canım bile gitmiyor. Bana bir kazma lazım. Neyse daha sonra kırarım. Bu güzel. Benim bir banyo yapmam lazım. Nerede yapacağım derseniz tabii ki de şurada yapacağım. Girelim içeri. Aa, kalamar var. Birinci. Şöyle vuralım şunlara. Alın lan size. Alın lan. Canlar da gitmiyor. Şunlara bak sizde. Vuralım. Aa, öldü. Boğulacağım la, boğulacağım la. Aa, boğuluyorum. Allah rahmet eylesin. Hep senin yüzünden, senin yüzünden, senin, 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 senin. Senin yüzünden öldüm la ben. Ölüyordum la. Ne ölmesi? Ölmedim mi la ben? Öl la. Tamam öldürdüm.
Telim şunu. Şu kaleden bakacağım. Eski evim de burada. Koltuklarımı alacağım. Bu ev artık boş. Yeni bir eve taşındığım için televizyon da alırım, satarım. Ben bunları satıp geliyorum hazırsanız. Şimdi bunları satıp geliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi eşyaları sattım ve bir sürü param oldu. Görüyor musunuz? Zenginliğe zenginlik demiyorum. Şu meteoru çözemedim. Meteor düştü ama tsunami olmadı. Normal mi la? Gidelim. Hala gitmiş burada duruyor. Gitsen evine. Ben yeni evimde yaşayacağım. Aç onu, kapıyı kırarım. Tamamdır. Mükemmel. Ne la? Alacağım. Neyse. Böyle birazcık evde gezineyim. Belki falan yer falan bulurum. Ne gizli yer la. Mesela şuradan bir kassak belki bir şey çıkar mı? Yok, bir şey çıkmıyor. Şuraya kadar. Birazcık kazacağım. Yok da bir şey çıkmıyor işte. Parayla en sonunda duvarlarımı parayla kapatacağım. O kadar zenginim bakın. O kadar zenginim lan. Şuna bak. Alalım şöyle. Yeni arabalar almaya düşünüyorum. Diğer videoda bunları da alacağım. Bu kadar parayla alınır mı la bunlar? Nutella da alabilirim, fark etmez. Şimdi ben birazcık uyumaya gidiyorum. Sakın beni rahatsız etmeyin lan. Tamam mı? Bu akşam oluyor. Böyle bir banyomu yapayım, dişimi fırçalayayım, sonra yatarım. Bakalım yukarı. İnşallah zombi falan gelmeyiz. Zombi silah geldiği gibi işini bitiririm. Neyse. Merhaba, ben geldim. Çok sıkıştım la. Çok sıkıştım. Kapat şurayı. Aa, yapalım şöyle. Tamamdır. Jelli. Elimizi yıkayalım ve banyo yapacağım. Şöyle sabuna sürelim elimizi. Tamam. Şimdi banyomu yapıyorum hazırsanız. Yapalım şöyle. Olamaz, uyuyakalmışım. Sabah oldu mu? Bakalım bir kontrol edelim. Hala akşam. Saat kaç acaba merak ediyorum. Evet, saat kalmadım la bu kadar parayla. Neyse, ben bu parayı yatağımın oraya koyayım. Gidelim. Koyacağım çekmeceme. Şuna koyalım. Bir sürü param var. Nasıl harcayacağımı bilmiyorum. Uyuyalım. Uyumuyorum. Uyusana. Uykum yok.
Uykum yok. Az önce uyumuştum la. Uykum yok işte. Öldüm la. Gideceğim ben bir daha aşağıya. Ya da yatağı değiştirip mi gelsem? Evet, yatağı değiştirip geliyorum arkadaşlar. Evet, eski yatağı değiştirdim ve yeni bir yatak aldım şöyle. Şimdi bunu uyuyacağım. Çok uykum var. Yarım saattir dükkan arıyordum. Dükkan arıyordum. Şuralarda. Yenisini koyacağım. Koydum. Bu bana olur. Oğlum çok uykum var. Biraz uyuyacağım. Tamam. Uyuyalım. Çok uykum vardı ve sabah oldu. Tamamdır. Ben gidip kahvaltımı yapayım en iyisi. Görüşürüz. Evet, bugün gördüğünüz gibi yeni bir eve taşınıp yeni bir hayatım oldu. Yani bu villada yaşamak çok güzel bir şey hissettiriyor. Ve arkamdaki meteoru kırıp içine bakmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer bakmamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.